Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematik'e hoş geldiniz. Yedişer ritmik sayma. Bu konuda yüzlük tablo, çift taraflı sayma pullarını kullanacağız. Yedişer ritmik saymada her yedinci renkte pulu farklı renkte koyacağız. Sıfırdan başlayarak yedişerli saymaya başlayalım. Sayarken farklı renkte olan pulların altına bakalım. Eğer doğruysa devam edelim. 7, 14, 21, 28, 35. Evet, tahminlerimiz doğru. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.